Ben takım elbise giydiğim gün üzerimde zırh taşıyor gibi oluyorum. Seni de takdir ediyorum bu arada.
Sağ ol, teşekkür ederim.
İşe olan bakışın ciddiyetin.
Ama yok, işten değil, yakışan giymeli.
Hava kapalı.
Meraka bak, dizide zengin rolünü oynayanlar gerçekte de <laughs> kahvaltılarını hep bir lokma alıp çıkıyorlar mı? Yoksa bizim gibi ailecek 3 ekmeği birden mi yiyorlar? <laughs>
Still doing that shit, Andre? Oh, for sure.
Var mı beceremediğin bir şey? Bir özrün var mıdır yani?
Yani alfabeden bir eksiğim yok ama evet. Söyleyebilirim.
Evet, R'leri söyleyemiyorum. Ama 28 harfle burada oturuyorum.
Hava kapalı.
Duygularınla ilgili ne ön plana çıkar duygularında? Mesela çok duygusal mısındır?
Ya, yani şey, duygusal bir insanım ama aynı zamanda şey yani...
Abi bana yazıyormuş gibi konuşma.
Hava kapalı.
İçimdeki ses bazen al başını git diyor. Diğer yandan da gitsen ne olacak? Müge Anlı sonunda buluyor diyor. Şekerli bir sakızdın ağzında. Çiğnerken de yorulmuştum aslında. Önce şekerin gitti, sonra cıvıdın. Daha fazla uzatmaya gerek yok dedim, tükürdüm. Kim bilir kimin ayağına yapıştı. Namaz kılarken sesli bir şekilde annem Allahu Ekber diyorsa, sesli bir şekilde diyorsa bu ocaktaki yemeğe bak demektir. Lisede fizik hocama aşık oldum. Arkadaşların gazına gelip çiçek aldım. Benim aldığım çiçekle Türkçe hocasına evlenme teklifi ettim demişim. <laughs> Şimdi ben sana bir şey sorardım da. Neyse hadi.
<laughs> İstediğini sor diyeceğim de soramazsın. Soramazsın. Neden biliyor musun?
Neden?
Yarın öbür gün Kanal D'den kovulursan açık kapı kalsın diye.
Birisi için, bir aşk için bugüne kadar yaptığınız en büyük fedakarlık, yaptığı en büyük hareket neydi? Diyor ki abi diyor, Kayseri'den Eskişehir'e diyor 5 dakika, sadece 5 dakika kız arkadaşımı görmek için o kadar aşığım diyor. Sadece 5 dakika görebilmek için Kayseri'den Eskişehir'e geldim. O kadar yolu geldim, o kadar yolu döndüm diyor 5 dakika için. Peşimden koşan çok diye sevinme. İktisat der ki fiyat düşünce talep artar.
Beyazı 17 yıldan beri seyrediyoruz arkadaşlar.
Daha duygusal abi. Dile kolay 17 yıl diye yeniden başla.
Dile kolay 17 koca yıl.
Devam et abi.
Hepimizin anasını ağlattı.
Yıl sonra neden şampiyonluk olmasın?
Bu sene benim sloganım mekanın sahibi geldi. Bebeleri pistten alalım diyorum.
Bu kadar müthiş bir orkestra, müthiş bir ışık, müthiş bir stüdyo. Senin takım elbiseni koy, yapar programı zaten yani.
Peki niye geldin programa?
Bir seyircimiz aşk acısını unutmak için ne yaparsınız da yazsam olmuyor, yazmasam olmaz yazmış. Babanla mı küstün?
Küs mü? Neden?
Aa, bu programa geldiği için baban seninle konuşmuyor.
Haklı baban.
Ne abi? O dizinin tutma sebebi ne?
Ben başlarken iş yani bana dedi ki 500 bölüm. Ben de aynen böyle güldüm.
<laughs> Otobüste yanlış durakta düğmeye basıp ayıp olmasın diye inen biriyim. Benden ne zarar gelebilirdi ki sana demiş. Sevgilim Serenay Sarıkaya'ya hasta. Serenay'dan bir ricam olacak. Sevgilime onu hiç sevmediğinizi söyler misiniz demiş.
Karpuz koydum koynuma, engel çıktı yoluma, le Diyarbakır yoluna, kız çok mu gitti zoruna? Karpuz koydum koynuma.
Ayrıldığınız kişiye en son ne söylersiniz diye. Tırnağı kırılacak diye mandalina bile soyamayan kız için hamsi temizleyen bir kızı üzdün demiş. Sonra Hüseyin abi davacı oluyor adamdan. Arkasından arabuluculuk sistemi var biliyorsunuz. Arabulucu oluyor. Vuran da üzgün, mahcup, tanışmak istiyor. Hüseyin abi de onunla tanışıyor. Ve üçünün aldığı ortak karar ama önemli olan Hüseyin abinin bunu kabul etmesi. Ben zararımın mararımın ödenmesini istemiyorum. Eğer gönlünüz rahat olacaksa doğudaki batıdaki 100 tane çocuğa mont gönderin.